İki parti, üç parti ittifak yaptı diye birbirlerinin yanlışını da onaylayan, birbirine adeta noter makamı gibi davranan bir hale gelirse bunu tabii çok uygun görmüyoruz. Zaten bizim Cumhur İttifakı içerisinde uzun ömürlü olmayışımızın en önemli nedenlerinden bir tanesi bu. Biz dedik ki biz ittifaka gireriz ama doğruya doğru deriz, yanlışa yanlış deriz. Doğrudan yanlıştan kastımız da milletin hayrına faydasına olacak işler veya zararına olacak işler. Ama tabii yok, yani bizim yanlışımıza da doğru diyeceksiniz. Böyle ittifak olur dedikleri noktada da o zaman biz de dedik ki yani böyle bir ittifak bizim için olmaz. Yanlışa da doğru dememiz e, mümkün olmaz. E, dediğiniz gibi ittifakların ne kadar birlikte de olunsa dost acı söyler prensibiyle doğruya doğru, yanlışa yanlış diyen böyle bir ortağın insana daha da çok faydası olur. Yani iktidara böyle bir ortak olması veya ittifak ortağı olması halinde bir yapının yanlışını da da uyarması, o yanlıştan dönmesi için vesile olması, bir noter makamı gibi hareket etmemesi aslında iktidardaki yapının da faydasına. Ama Türkiye'de bu iş maalesef böyle yürümüyor.
Ama bir koalisyonu anımsatan bir ittifak modeline karşıyız. Şimdi seçim yok çünkü ama işte sizi de zaten eleştirdikleri <laughs> burada orada yer almadığınız için adı konulmuyor bunun.
Tabii.
Buna ittifak dediğiniz zaman da bir şey eksik kalıyor değil mi? Buna ne demek lazım?
Aslında bir iktidar ortaklığı var. Evet, dediğiniz gibi hani koalisyon dediniz.
Ama sorumluluk almadan faydasından yararlanılan bir ittifak ortaklığı var.
Bir ittifak ortaklığı var. Türkiye'ye has, Türkiye'ye özgü değişik bir durum dediğiniz gibi, evet.
Peki e, bugün vardı bir açıklamanız. Seçim öncesinde de benzer açıklamalar vardı. AK Parti'nin sizin belediye başkan adaylarınızı e, ikna etmeye çalıştığı, yani seçim öncesinde.
Evet.
Şimdi de e, yine benzer e, belediye başkan, bu sefer de seçilmiş olan belediye başkanlarınıza.
Belediye başkanlarımıza yönelik
Böyle bu e, böyle bir süreç mi işliyor, siz nasıl görüyorsunuz size karşı yapılan?
böyle bir süreç işliyor görüntüsü var sizin de ifade ettiğiniz gibi. Yani belediye başkan adaylarımız, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımızla ilgili bir takım süreçler işletildi seçim öncesinde. Ama bütün bunlara rağmen tabii seksen bir il, dokuz yüzden fazla ilçe başkanı, bin dört yüz belediye başkan adayı, bin dört yüze yakın. Bu kadar büyük bir yapının içinde yani sıkıntı gösterebilen bir elin parmakları kadar insan olmadı. Yine de yeniden Refah Teşkilatları, adaylarımız, başkanlarımız son derece sağlam durdular. Şimdi de yine belediye başkanlarımızla ilgili böyle bir süreç yürütülüyor. Tabii iktidar partisinden belediye başkanı olursanız imkanlarınız daha iyi olur. Daha rahat hizmet edersiniz. Halbuki aslında gerçeklerin böyle olmadığını biz belediye başkanlarımıza ifade ediyoruz. Onlarda da bir sorun yaşanacağını düşünmüyorum.